Selamlar, merhabalar arkadaşlar, hayırlı pazarlar diyorum. Bugün K P S S lisans full tekrar kampının duyurusuyla karşınızdayım. Yetiştirebilirsek inşallah salı günü en geç yüklemeye çalışacağız. Bu kampımızın özelliğini arkadaşlar tamamıyla çıkmış sorulardan oluşacak. Yani tabii ki de sorunun tamamını vermeyeceğiz. Önemli kısımlarını vereceğiz sorunun ki hem telif hakkı gibi sıkıntı olmasın diye. Hem de arkadaşlar bu çıkmış sorular ÖSYM'nin sormuş olduğu tüm sınavlardaki tarih soruları olacaktır arkadaşlar. Bu sebepten ötürü bu kampımızı sizlerin de destekleriyle birlikte en iyi şekilde herkese ulaştırmamız adına bu videoyu gören herkes lütfen beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlarım kendinize iyi bakın. İnşallah iki bin yirmi iki yılı memur olur, memur yılınız olur diyorum. Arkadaşlar salı günü inşallah en geç yetiştireceğimi söyledim. Elimden gelince çok uzun tutmamaya çalışacağım. Ama sağlam bir video olması adına da elimizden gelenin tüm gayreti sarf ediyoruz. Bunu da söylemiş olalım. Yani yirmi yedide yirmi yedi hedefimiz var. En az on beş olacağına ben inanıyorum bu videoda. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Şimdiden sınavınıza başarılar diliyorum.